Tabii biraz da yılan korkusundayız.
Arkadaşlar Kanyatandayız şu an. Çok korkuyorum.
Anne bana da. Evet, elma şu an bize veriyor.
Geç geç. Taylan.
O ne?
Taylan.
Soğuk hava.
Koş. Gel halası.
Allah ya şimdi korkma başlıyor. Allah.
Gel ben yanındayken korkma.
Abi ne korkuyorsun?
Geç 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 hala. Taylan.
O ne lan?
Bu bahçe bizim ya.
Bizim nöbetlere taşı.
Bu bahçe bizim kızlar.
Nerede? Domuzlar var mı? Huyagala huyagala huyagala.
Benim bu elbisem kısa olduğu için
Davulu davulu davulu.
Çöpleri buraya attılar, ağaçlar bırakmadı.
yeter bu kadar post.
Götürdü aşağı attı.
Gel.
Bu bahçe de bizim, ver.
Gel
Bu da bizim.
Diğer bowling topu.
Bende de bowling.
Bu da bizim ha.
Bende de bowling topu.
Domuz çıkabilir.
Oha!
Burası pembe olmuş. Ya ne vurdum, neler düştü?
Oo, kaç tane düştü? Yok almıyorum ha.
Anne elma süperdi.
Ha.
Gelince bana da alsana.
Anıl geç öne geç. Koş öne gir. Buradan aşağı gidiyor. Burası
Anne bak buraya kestirme yok. Hala elime kırmızı karınca düştü.
Bu bahçe de bizim ha. Bir şey olmaz, geç halası. Geç sizi çekeyim. Bu bahçe de bizim belki. Hepsi bizim ha. Bu bahçe de bizim ha.
Aa abi.
Yıkılmış dedenin zamanında doluydu. Meyve yiyecek. Vay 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 vay. Tövbe kimse anlamıyor.
Ölüyordum, ölüyordum. Hani sarı çiçekleri çek.
Bak Lilike.
Oo dolu.
Onun yanında böyle giden bir oralarda ne var?
Çok güzel.
Ora nere?
Kırmızı.
Aa fındıklara bak.
Konyatan ha konyatan.
Anne bu sarı çiçekler benim şekeriymiş ha.
Konyatan konyatan.
Domates o domates.
Konyatan buradadır konyatan. Sevgim
Yani ben değilim ha bak.
Fındıklara gel.
turşu kaç tane koysa az alın ha, çok almayın ha.
Kantim var. Ben tam ormana daldım.
Ne için?
Yani biraz bugün koyak, biraz yarın koyak, hepsine uğraşmayın.
Görsün abi. Bu annemin yanında yürünmez yemin ederim.
Ha burada, buralarda var bir o dedim ya.
Bir ağaçta meyve görüyor. Aa! Milleti altına sıçrıyor.
Geldi.
Orada koşmayın. Aa!
Abi!
Kayıyorum.
Abi şura!
Anne bak domuz hayatı burada.
Abi! Ora! Ora nereye gidiyor?
Ama
Ne bu? Bak anne yanına.
Yaşıyorlar abi.
Şu en köşe, hayır, mağaranın en köşesinde.
Benim ayağım kayıyor. Suya düşmeyek.
Şurada. Aynen.
Hele suya düşmeyek. Telefon gider ha.
Aynen.
Ay benim telefonum verme.
Domuz kayası. Ama bura nereye gidiyor?
Ben poşeti gönder.
Ben burayı sordum bak. Abi.
Bilmiyorum.
Anne oraya gidiyor bir su kaynağına.
Anne benim piknik yaptığım çantayı gidelim bak.
Abi orada abi siyah kurbağa var ha. Abi bak.
Bir şişe bak.